Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün e, bir kargomuz daha vardı Nilgün ablama. Nilgün ablama kargosunu hazırladım. Şöyle bir çekeyim dedim, göstereyim. Kendisi de görsün. Sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Nilgün Dingil ablam e, bu türlerden istedi. Yani elimden geldiğince yirmi çeşitten fazla eklemeye çalıştım ben de. Bakın arkadaşlar, bu türümüz var. Kocaman. Anaç boyda. İlaçları, bakımı, her şeyi yapıldı arkadaşlar. Bir tane perlemiz var böyle. Bir tane bu arkadaştan var. İsmini bilmiyorum ama. Şöyle pulvinata var. Hep yüzleri ilaçlı olduğu için böyle gözüküyor. Sağlıklı olsun da arkadaşlar. İlaç önemli değil. Bir tane bu arkadaştan var. Pollux. Bir tane bu tombul yapraklıdan var. Kendisi tombul yapraklılardan istedi. Ben de yapmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar arkadaşlar. Şu arkadaş var. Bunun çiçekleri harika, muhteşem arkadaşlar. Ben size videomda göstermiştim, çekmiştim hatta. Çok güzel çiçekleri var. Şunda öyle. Bu da pembiş pembiş açıyor bahar ayında. Bu e, sedum türü. Bunun da uçları turuncu turuncu oluyor. Geçen gün paylaşmıştım sizinle. Çok güzel bir tür bu da. Çok güzel üretim için harika. Bu da kırmızı olanı, uçları kızaranı. Arkadaşlar jelibon. Jeli türlerinden. Bu da sedum bronze. Kocaman bir kafa. Bu bin bir surat arkadaşlar. Bu da kocaman anaç. Burada acualis var. Şöyle sedum. Ee, ismi bunun aklıma gelmiyor bir türlü arkadaşlar ya. Az önce aklımdaydı. Şöyle türlerden var. Böyle Klovatum, evet, sedum klovatum bu. Bu arkadaştan var aynıyım. Bundan var. Ee, şu e, farklı bir sedum arkadaşlar. Kızarandan değil, sarı değil. Ama çok güzel üretilen, çok güzel çoğalan bir tür. Şu arkadaştan var. Bu da çok güzel. Çok seviyorum bunu da. Şu örtücülerden var arkadaşlar. Şu da harika bir örtücü arkadaşlar. Çok muhteşem. Çok sevdim ben bunu.
Bu da bir e, bunun bir ismi vardı ama bunu da hatırlayamıyorum. Bakır mıydı neydi? Bu yeşili bakıra dönüyor arkadaşlar kışın. Kış aylarında çok güzel renkleniyor. Bu da zaten bildiğimiz baldimiz. Bu biraz gölgede kaldığı için e, biraz renksiz. Şu güneşte olduğu için bu daha güzel renk almış arkadaşlar. Bakın. İkisinden de gönderiyorum. Trompetta yaprağı. Trompetta istemişti benden. Bende de bir tane arkadaşlar. Onu da üretime aldım. Ee, satmıyorum yani onu. Satışta değil. Yapraklarından üretip satacağım inşallah. Sizlere ekleyeceğim inşallah kargoları. Şu iki tane trompettayı ekliyorum. İnşallah onda da çoğalırlar. Şuraya yaprakları düşmüştü arkadaşlar bazı bitkilerin. Bende de köklenmeye başlamış. Onlardan ekledim. Bu aynıyumdan ekledim. Evet. Şöyle panda ekledim. Şurada Yunus kolyesi ekledim. Yakut kolyesi ekledim. Örtücü türlerden, elimde olanlardan arkadaşlar. Hepsinden eklemeye çalıştım. Brutto ekledim. Sedum Brutto. Evet, burada Lola'sı var. Lola da çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum. Burada yine e, bu arkadaş var. Sempervium. Şurada Mirinalar var. Mirinalar. Böyle iki kök e, saksısına eksin dedim. Şöyle. Bunlar var arkadaşlar. Şu örtücü var arkadaşlar. Bu da e, şeye benziyor. Para ağacına benziyor arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Kış aylarında böyle renkleniyor. Bordo ve mor arası bir renk alıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bu da tombik yapraklı bir bitkimiz. Evet, burası böyle arkadaşlar. Ve şuradaki tepsiye gelelim. Burada da e, bu arkadaşlardan var. E, şu kaktüsümüz var. <clears throat> Bu kaktüsü yalnız böyle tutmak lazım arkadaşlar. Gülü seven dikenine katlanır ya, onun o hesabı. Şuna bakın, güzelliğine, çiçeğine bakın. Ama dikenleri çok aşırı derecede tehlikeli arkadaşlar. Böyle tutup ekmek lazım. Maşayla bir e, kıskaçla tutacakla. Yoksa ellerimizi mahveder, Allah korusun. Ama çiçeği harika, bayılıyorum. Şuna bakın. Maşallah.
Şurada da e, tekrardan bu buz çiçeklerinden var. Açmış, çok güzel. E, verigata olanı bu. Bu da normal olanı. Balkonda vardır ama yine de olsun, eksin saksısına. Bakın arkadaşlar çiçeklerin güzelliğine. Şurada bu örtücülerden var. Gül gibi. Şunlardan. Çok güzel arkadaşlar, değil mi? Bunun pembesini de eklemiştim ama herhalde içinde göremedim az önce tepside. Şu. Şu da aynı o e, bronz olandan arkadaşlar. Bakın bakır bronz karışımı. Bir tane şu arkadaştan ekledim. İki tane hatta yaprak. Burada pıtırcıklar ekledim. Ha, buydu arkadaşlar, şu oya gibi olandan. Bu iki tür arkadaşlar. Biri bordosu, biri böyle verigata olanı. Evet. Burası da pıtırcıkları. Arkadaşlar pıtırcıkları da eksin. Şu arkadaş farklı, diğerleri farklı. Bunlar daha küçük minimal olanı, biraz daha büyük olanı, yaprakları uzun, sarkanı. Evet arkadaşlar. Bangkoklu'yu da böyle e, şeyde gönderiyorum arkadaşlar. E, bardakta göndereceğim. Çünkü çok dağılır, ezilir. O yüzden bardağa koydum arkadaşlar. Bunu güzelce pamuklara sarıp öyle göndermek istiyorum. Hiçbir zarar gelmesin inşallah. Evet arkadaşlar, böyle. Nilgün ablama da güle güle büyüsün. Selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Kendisini çok seviyorum buradan. Öpüyorum onu. İnşallah daha güzel günlerde güzel güzel çiçeklerimizle beraber görüşmek üzere diyorum. Sağlıklar, mutluluklar diliyorum. Ve hepinize sağlıklar, mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi durdurayım kameramı. Birazcık balkonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, balkona geldik ve bu güzelliği tanıtmak istedim size. Arkadaşlar bunu dışarıda e, bakıyordum ben, dışarıda olmadı ama mutfak camımı çok sevdi. Şimdilik buraya getirdim ama zaten ara ara gösteriyorum size, çekiyorum. Mutfak camından e, bunun şekillerini. Çok güzel oldu maşallah. Şuna bakın, kocaman yaprakları oldu orada. Yine oraya götüreceğim arkadaşlar. Burası çok sıcak olduğu için fazla güneş altında kalmayı sevmiyor. İçeride mutfak camında bakıyorum ben buna. Ve güneş alması yetiyor birazcık. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Şu arkadaşlar, şu yaprağının çektiğiniz zaman bunun üretimini ben bir iki yapraktan yaptım bunu. Ve bakın bir sürü yaprak oldu. Çoğaldılar maşallah. Şu yaprağı çektiğiniz zaman Bir, birkaç tanesini çekin mesela, suya ıslayın. Suya, suya koyun arkadaşlar. Suya ıslattıktan sonra birkaç gün içinde o böyle arpa gibi yumrusu oluyor arkadaşlar. O arpa oluştuktan sonra, kök oluştuktan sonra ekin arkadaşlar, çoğalıyor. Çok basit aslında. Ama e, bunu mesela ben e, satanlarda gördüm. yetmiş seksen liraya, yüz liraya satan var arkadaşlar böyle bu halde. Bundan daha küçük yarısını mesela. Çok şükür ben de bayağı bir büyüdü. Üretip sizlere göndermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin de olsun inşallah. Ben çok sevdim bunu. Şöyle bir de şuraya geçelim arkadaşlar. Beyaz kızıma bakın. Evet. Ne kadar güzel değil mi? Gelin gibi maşallah. Sadelik, temizlik. Allah'ımın yarattığı. Hiçbir zerresi noktası yok arkadaşlar. Bakın. Bembeyaz. Allah'ım ne kadar güzel yaratıyorsun her şeyi. Şükürler olsun. Elhamdülillah ya Rabbi. Şunlara bakın arkadaşlar. Laveler olsun. Dört taneydi arkadaşlar. İki tanesini sattım. Dayanı kıramadım arkadaşları. O yüzden iki tane kaldı bende de. İnşallah şu yapraklarını alıp üretirim. Bu da kalpli yapraklığım. Arkadaşlar çiçeklerim hepsi bana özel. Bilmiyorum. Çok seviyorum ya. Hepsini çok seviyorum. Şuna bakın. Bu çok özel ve güzel bir örtücü benim için. Ben çok seviyorum bunların hepsini. Canım benim. Burada da çok güzel Albert Baynes'im. Şurada da Albert Baynes'im kurumak üzereydi arkadaşlar. Güneşte çok bırakmışım, o yüzden olmuş. Gölgeye aldım ve bayağı bir düzgünleşti. İlaçlarından biraz kurtulabilirse. Şöyle yüzüne, yüzünü sulamıyorum arkadaşlar. O yüzden ilaç kalıntıları kalıyor. Böyle yaptığımda geçiyor arkadaşlar. Geçer zamanla. Şöyle bakın. Kıpkırmızı açtı benim kızım. Şuna da hayranım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Maşallah. Hepsi bir güzel arkadaşlar. Çok seviyorum. Evet. Burası da böyle. Küçük bahçe.
Evet. Burası da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar güneş geldikçe artık iyice toprakları kurumaya başladı. Ben de korkuyorum çok fazla sulamamak için. Sulasam çamur olacak arkadaşlar. Sulasam sıcaktan daha çok etkilenecekler. O yüzden çok fazla sulamak istemiyorum. Artık daha çok dikkat etmemiz lazım sulamasına. Evet arkadaşlar. Bundan da yaprak almak istiyorum. Ee, geçen gün bir tane yaprağını almıştım kuruyor diye. Şuraya atmıştım. Bakın o da köklenmiş. Şöyle dursun bakalım. Allah'tan ümit kesilmez. Köklensin. Yavrulasın bakalım. Evet arkadaşlar, Bangkoklu satışım devam ediyor. Bangkoklu böyle öbek öbek almak isteyenler yazabilir arkadaşlar. Bakın ne kadar çok. Saksılarınızı donatın arkadaşlar. Evet. Buraya perde gelmiş arkadaşlar. Güzelim çiçeğim mi? Perde leke yapmış böyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Bu perlem herhalde e, sarı olandan arkadaşlar. Şu ikisi. Şu iki arkadaş da e, Red Ruby'nin karışımı galiba bence. Çünkü kızardı. Bayağı bir kırmızı. Kırmızı mor halini aldı. Bu da ojeli tırnaklı arkadaşlar. Bakın. Ojeleri var. Evet. Para çiçeğimiz. Aframız. Bu da, bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Yine açtı soldu ama yine tomurcukları var. Hepsi harikalar. Bundan da ekledim Nilgün ablama. Elimden geldiğince türlerimden eklemeye çalıştım arkadaşlar. Evet. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.